Özgü bir tutulum diye söyleyebileceğimiz, mesela bizim e, hekimlerin M I S C dediği e, işte yüksek ateşle seyredip değişik organların tutulmasıyla beraber giden, mesela e, bir apandisit e, atağını taklit edebilen, kalbin tutulmasıyla giden ya da işte ishal kusmayla giden, bir takım deri döküntüleriyle, e, beyin tutulumuyla, böbrek tutulumuyla giden e, bir özel bir e, hastalık tablosu var ki bunu aşağı yukarı Ekim ayının başından beri e, oldukça sık yaşıyoruz. Bizim kendi kliniğimizde e, herhalde kırka yakın oldu böyle vakalar. E, bunun dışında tabii e, Covid'in en fazla tuttuğu organ e, akciğerler. Yani klasik olarak zatürreyle geliyor bize bu çocuklar. Hatta ciddi ağır zatürreyle gelenler var. Baştan beri böyleydi. Son günlerde sayısı birazcık arttı mı? Evet, birazcık arttı. Ee, ama şimdilik öyle kontrol dışı bir şey yok. Ee, ama tabii bu artış bu hızla devam ederse endişeleniyoruz. Şundan ötürü endişeleniyoruz. Birincisi bu yeni değişime uğramış virüs suşları e, çocuklarda birazcık daha fazla yayılabiliyor. Birincisi bu. İkincisi eh, çocuklar henüz aşılanmıyorlar. Çocuklar için geliştirilmiş bir aşı henüz yok. Çalışmalar devam ediyor. Ama en iyi iyimser koşullarda sonbahardan önce çocukların aşılanması pek mümkün olmayacak. Dolayısıyla çocuklar daha açık bir hedef haline geliyor. Bir de tabii çocuklar arasında e, kronik hastalığı olan epey bir e, hasta grubu var. İşte akciğer hastalığı olan, kalp hastalığı olan, diyabeti olan, kanseri olan ya da bir takım e, ilaçlar kullandığı için bağışıklık sistemi bozulmuş olan çok sayıda hasta var ve bunlarda Covid tabii çok daha ağır seyrediyor. Tıpkı erişkinlerde olduğu gibi. Onun için biraz endişeliyiz. E, dikkatle izliyoruz durumu.
Evet, e, hocam çok önemli bir konuya değindi. Profesör Doktor Haluk Çokuğraş, e, ana, Anabilim Dalı Başkanı çok önemli bir konuya değindi. Çocuklara bulaşmaz, bulaşmaz demeyin ve çok da ağır seyredebilir. Her ne kadar yetişkine kadar olmasa da çocuklar da çok e, büyük risk altında diyelim ve sözü size bırakalım.